Hemen uyudu. Sağ ol abi. Sen olmasan.
Yarın konuşalım mı? Çok yorgunum.
Vay be. Sonunda oldu ha.
Ne oldu?
Gümüş. Sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Defne'nin babası kim biliyor musun?
Kim? Ay inanmıyorum. Nasıl? Siz onunla şey miydiniz? Sevgili miydiniz daha önce?
Aramızda hep bir şeyler olmasına direndi. Mehmet yüzünden tabii.
Mehmet karşı mı çıktı?
Haberi bile yoktu ki.
E tamam da nasıl ya?
İşte eskiden. Ben Amerika'ya gitmeden önce yakındık. Yani ben yakındım. Onur hep kaçıyordu. Kafamda yoktan bir aşk yaratmıştım. Sonra da bir gece oldu işte. İkimiz de çok sarhoştuk. Ertesi sabah ben kalktığımda çok mutluydum. Ama Onur çok pişmandı. Ya bir şey demese bile bakışlarından ben anlıyordum zaten. Bana aşık olmamasına dayanamıyordum artık. Bu yüzden de gittim Amerika'ya. Sonra da hamile olduğumu öğrendim.
Ay canım ya.
Sonra da her şey tepe taklak oluverdi.
Oh.
İşte böyle Gümüş.
Ya Pınar tamam da sen Onur'a hiçbir şey söylemeyecek misin?
Asla. Bak Gümüş, biliyorum yani bunu söylemem bile gereksiz esasında ama... Lütfen, bunu hiç kimse bilmeyecek, tamam mı?
Pınar tamam da Defne ne olacak?
Esas dert de o ya. Büyüyünce babasının kim olduğunu bilmek isteyecek.
Ay canım ya. Ya Pınar. Bak Defne ne kadar çok seviyor Onur'u.
Lütfen Gümüş. Bu hepimizin hayatını daha da zorlaştıracak.
Şu an yan yana duran iki yıldıza bakıyorum. Sen de bak. Biri sana göz kırpacak. Tatlı rüyalar.